Hep. Ve bana dediler ki Güney istasyonu gideceksin ve buraya 6 kilometre dediler. Biz apar topar koşturduk ve hemen yoldan geçen bir taksiciyi durdurduk. O da karşımıza Azeri, yani Hivalı bir Türk çıktı.
Harzem.
Burada iki tane tren garı var ve ikisi birbirine uzak 6-7 kilometre. Ve şimdi maalesef koşmak zorundayız. İnşallah kaçırmayız şu treni. Değil mi Bekçigo? Gitti ya anasını satan, gitti ya, vallahi gitti ya, kaçırdık. Treni kaçırdık. Bu kadar basit yani. Burası daha çok Arap dünyasına benziyor. Alaaddin, Ali Baba falan filan.
Oğuz, biz Karluk. Aynı şey. Sen Kırgız, ben Özbek, sen Tacik, sen Türkmen diye olmaz. Şey, çekiyor musun?
Çekiyorum amca. Bir mesajın var mı? İster misin? Türklere bir mesaj göndermek.
Hepinize selamlar olsun. Özbekistan'dan, Buhara'dan.
Evet. Eyvallah amca. Çok teşekkürler. Taşkent'ten mutlu sabahlar herkese. Sabahın körü. Şu an saat 5. Çok erken uyanmak zorunda kaldık. Çünkü trenimiz 6'ya 10 kala. Buhara'ya gideceğiz. Maalesef burada çok çok sık tren bulamıyorsunuz. Tren ya 5'te oluyor. Ondan sonra mesela 12'de oluyor. Olabiliyor bir sonraki tren. Biz de bu şekilde almak zorunda kaldık. Ve şu an Taşkent tren istasyonundayız. İçerisi fena değil. Yani her türlü yiyecek içecek bulabiliyorsunuz, onu fark ettik şimdi. Şöyle. Evet. Bunlardan biz birkaç tane alalım çünkü 8 saatlik yolculuğumuz var, tren yolculuğu. Buhara'ya kadar bayağı uzak, 600 kilometre mi ne? Ve hızlı tren de yok maalesef. Neyse şunlardan bir alalım. <laughs> Neydi ismini unuttum, kusura bakma.
Sattor.
Sattor, tamam Sattor. Ya işin acayipliğine bakın ya, biz tren istasyonu gittik. O kadar erken gidelim dedik. Hani bu kez çünkü son dakikayı kalıyoruz hep. Ve bana dediler ki Güney istasyonu gideceksin ve buraya 6 kilometre dediler. Biz apar topar koşturduk ve hemen yoldan geçen bir taksiciyi durdurduk. O da karşımıza Azeri, yani Hivalı bir Türk çıktı.
Harzem.
Hözer mi oluyor değil mi?
Harzem, Harzem.
Hazem, Hazerm.
Ve şu an uçuyoruz yani uçuyoruz. Treni kaçırmamamız gerekiyor. Ve trene kaç dakika kaldı? 6 dakika kaldı. 6 dakika içinde öbür istasyona ulaşmamız gerekiyor. Yoksa hapı yuttuk. Vallahi Sattor kardeşim çok sağ ol. Kendine iyi bak. Oldu mu? Çok çok sağ ol. İnşallah yetişiriz. Arkadaşlar haberiniz olsun. Eğer Taşkent'e gelip de tren seyahati yapmak istiyorsanız burada iki tane tren garı var. Ve ikisi birbirine uzak 6-7 kilometre. Ve bana bilet aldığımda söylememişlerdi. Şu istasyon bu istasyon diye. Ve şimdi maalesef koşmak zorundayız. İnşallah kaçırmayız şu treni. Değil mi Bepsigo? Niye hep böyle koşmak zorunda kalıyoruz anlamıyorum bir türlü. <laughs> Hadi. Gitti ya anasını satam. Gitti ya. Vallahi gitti ya, kaçırdık. Olamaz ya böyle bir şey. 30 saniyeli kaçırdık. Treni kaçırdık. Bu kadar basit yani. Dımdızlak meydanda kaldık. Tren resmen önümüzden gitti. Resmen önümüzden kayıp gitti. Çünkü bizi Taşkent tren istasyonundan biletleri aldığımızda bizi söylemediler iki tane istasyon var burada diye. Ve biz ötekini gittik. Rahat rahat önceden vardık. Ama oraya varınca dediler ki öbür istasyona gideceksiniz. Arada 6 kilometre var. Hani bunu da bilginiz olsun. Bizim gibi böyle hataya düşmeyin. Burada dımdızlak meydanda kaldık şimdi. 8 saatlik yolculuğumuz vardı. O trende gitti. Ne yapacağız artık bilmiyorum. Bana yaptıkları şey şu oldu. Paramı iade ettiler. Hani ne yapacağımı bilmiyorum ben de. Bugün Buhara'ya gitmeyi düşünüyorduk. Ülkenin ta öbür ucu. Yani moralim çok bozuk açıkçası. Hani insan bir söyler değil mi? Bir anlatır. Sizin tren öbür istasyonundan kalkacak. Buraya 6 kilometre falan diye. Buraya gelip de trenle seyahat yapmak istiyorsanız eğer bunu dikkate alın. Kesinlikle. Bu tren nereden kalkıyor?
Burada mı kaldı?
Burada.
Öbür taraftaydı değil mi? Şurada. Sonuç olarak şöyle oldu. Biz tekrar döndük kasalara, dedik böyle böyle durum oldu. Ben dedim tabii sizin yüzünüzden kaçırdım treni. Çünkü siz bana söylemediniz. Onlar da dediler saat 9'da başka bir tren var istersen eğer. Bu hızlı tren dediler bana. Ama tabii fiyatı da 5 katı. 5 katı daha pahalı. Ötekini kişi başı 65 bin sumu almıştım. Bu 400 bin sum kişi başı. Yani artık bunu bineceğiz, yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Trenimiz geldi ya. Bu kez bunu kaçırmayalım. Bu 3. 3 değil mi? Selamünaleyküm. Şu hangisi oluyor bu?
Okay, this coach.
Hemen şurası ha? Tamam. Teşekkürler. Selamünaleyküm.
Assalamualaikum. Ah, seat number 44, 43. Ah, okay.
No, bunlar.
Number. Welcome, sir.
Okey. Teşekkürler.
You're welcome. 34, 34, 34.
Hı? 33 34 değil mi? Eyvallah.
Y estaban las maletas ahí, no había sitio para dejar las maletas. Y dice, súbalas arriba, digo, súbalas usted. Y me dice, yo no estoy aquí para...
Hiç belli değil ya. Şurası 28, 31, 35, 30. Bizim 33, 34. Burada 9A, 9B yazıyor. Hiçbir şey belli değil ya. Neyse şurayı bir çökelim. Birisi gelir bir şey söyler zaten. Ya ilk treni kaçırdık. Tamam, bu çok çok canımızı sıktı. Aha.
Bu çok çok canımızı sıktı. Ardından ikinci bir tren aldık, biletleri aldık. Bu 4-5 misli daha pahalıya geldi. O da canımızı sıktı. Ama en çok canımızı sıkan olay şu oldu arkadaşlar. Taşkent'te konakladığımız otelde biz kendimiz için böyle hatıra eşyalar almıştık Kırgızistan'dan. Bir poşetin içindeydi ve yerde duruyordu odamızda. Temizlikçiler girmiş odamızı, odamızı temizlerken onları çöp poşeti sanıp çöpe atmışlar. Daha sonradan onları söyledik böyle böyle durum olmuş diye. Ama ne yazık ki çöpçüler de geçip çöpleri boşaltmışlar, götürmüşler. Ve maalesef Kırgızistan hatıralarımızın hepsi, aldığımız o eşyalar falan filan hepsi gitmiş oldu. Ve onu da çok canımız sıkıldı açıkçası. Yani bugün, dün ve bugün bizim için bayağı çok sıkıcı oldu, can sıkıcı oldu. Maalesef işte böyle biraz sıkkın bir şekilde Buhara'ya gidiyoruz.
Trenin içindeyiz. Evet, trenimiz kalkıyor şu an. Şu anda gidiyoruz.
Bakın burada Özbekistan Demiryolu yazıyor. Ve demiryoldan da yola çıkarak şu renkleri de gördüğümde bana Türkiye'deki bir futbol takımını hatırlattı. Yorumlardan yazabilirsiniz isterseniz aklınıza o futbol takımı geldiyse. Of be, sonunda Buhara'ya geldik. 4 saat yolculuğun ardından, tren yolculuğunun ardından Buhara'ya geldik. Şimdi bir dolmuşa atladık ve merkeze doğru gidiyoruz. Çünkü tren garı Buhara'nın 14 kilometre dışındaymış. Buralar artık çölleşmeye başladı. Bitki örtüsü bayağı azaldı burada. Hani trenle giderken onu fark ettik. Şu da Buhara dolmuşunun içi.
Abi iki kişi. İki kişi 6000'i götürüyor. 6000 sum. Yani kişi başı 3000 sum. Taksiciler 50.000, 60-70 bin sum istiyor. Onlar başka keriz bulsunlar oradan. Değil mi Bebişiko? <laughs> Bakalım şu Buhara dedikleri kadar güzel miymiş? Neyi benziyormuş? Şöyle bir bakalım. Şehre ilk adımımızı atıyoruz şu an.
Turistlere galiba.
Benim ilk gözlemim Taşkent'ten çok farklı, çok daha farklı. Taşkent daha yeşil, böyle daha farklıydı. Burası daha çok Arap dünyasına benziyor. Alaaddin, Ali Baba falan filan o tür dünyayı daha çok benzettim. İnsanların siması da burada değişti bana göre. Taşkent'te daha çok karışık karışık milletlerden insan vardı. Yani milletlerden derken sima olarak bahsediyorum. Uzak Doğu tipli kişiler vardı. Farklı farklı tipli kişiler vardı. Burada insanlar daha çok sanki böyle İranlıları daha fazla benziyormuş gibi geldi. Zaten sokakları da öyle. Baksanıza. Hani bana göre sanki Arap dünyasının daha yakın gibi. Ama sokakları çok otantik. Bayağı iyi yani. Kendi stilinde çok güzel. Her tarafta inşaat gördüm. Demek ki para bol burada. Çok turist geliyor demek ki. Çünkü Buhara duymuşsunuzdur. Dünyaca ünlü bir yer. Birçok turistin burayı gelmek istediği yer. Şimdi bu otelimizi yerleşelim. Ondan sonra kendimizi atarız sokaklara. Sizi Buhara'nın sokaklarını daha rahat bir şekilde de gösteririz. Valla ben kendimi Faslı gibi hissettim Ayşegül.
Aynı orası gibi geldi bana da.
Değil mi?
Baksana. Biraz daha sokakları hafif geniş.
Aynı. Evet.
Sadece. Ama aynı orası. Sadece renkleri buranın mavisiydi. Fas maviydi her taraf. Şurası.
Otelimizde geldik sonunda.
You are the boss.
One of them is the same room which one you book it, the triple room.
Hı hı.
If you prefer, you can choose.
Okay.
And the second one, it is the with double bed.
Okay. Okay. İki oda göstereceğim sizi diyor.
Aha.
İstediğinizi beğenin diyor.
Sağ ol.
Böyle bir yer tuttuk biz arkadaşlar. Şöyle avlusu olan.
Телефон я там свой оставил.
Bu Buhara'da bu tarz otelden çok onu fark ettim. Booking'de zaten hep bu tarz oteller sunuyorlar size. İç avlusu olan.
Please.
Burası da güzel. 3 tane yatak var.
Biz dediler ya bu odayı seçin. Şöyle. Bayağı iyi, temiz gibi.
And this room with double bed, please check also.
Okey. Bakalım bir. Bu böyle. Orası güzel değil mi? Tamam, orayı alalım biz.
Okay. Even you know, you can put together.
Okey. Ha, okey. Tamam.
Yes, it's no problem.
Sorun değil. Aha. Sağ ol, teşekkürler.
Afiyet olsun, right?
Sen Türkçe konuşuyor musun?
A little bit.
A little bit, ha?
If I will start to talk in Uzbek language, in my original language, I think it will be a little bit difficult for you to understand. But we can try.
Sen Özbeksin değil mi?
Yes? Man Özbekman.
Ha, tamam.
Evet efendim.
<laughs> Tamam.
Özbekman. <laughs> Hoş geldiniz one more time.
Hoş bulduk.
So, if any question, you can ask me. Okay, my name is Farhod Bek and my work name is Carlos.
Okey. Tamam.
Okay, have a good time.
Tamam.
<laughs>
Memnun oldum. Ayvan yazıyor orada.
Hayvan yok.
Seni ayvan seni. Trakyalı herhalde restoran açmış buraya. Ayvan.
Yazıyor da.
<laughs>
Azizbek.
Aziz Bek. Böyle çok oluyor buralarda değil mi? Ulubek, Azizbek, Nurbek. Bu tür isimlerden çok oluyor buralarda.
Demir Dibek. Bek Dibek. Sen de öylesin. <laughs>
Evet. Benim de öyle Dibek.
Ha, burası park.
Şöyle çıktık meydana değil mi?
Burası park yeriydi. Baksana.
Kendimizi attık şöyle Buhara'nın içine. Burası şöyle havuzun etrafında büyük bir meydan gibi bir yer. Değil mi? Çay bahçesi falan var oralarda hep.
Bak hazır güzel dereler yapmışlar.
Şöyle bir görelim neye benziyormuş orası.
Uzak yere gitmeyecek miydik? Benzemiyor ya.
Şu havuzun etrafına hep böyle restoran, lokanta, çay bahçesi gibi bir şeyler yapmışlar hep. Şöyle.
Etrafı olduğu gibi hep restoran. Oturup bir şeyler yiyorsunuz, içiyorsunuz. Etrafını olduğu gibi bu şekilde değerlendirmişler. Bakın bir örneği şurada. Şöyle. Güzel yani. Güzel yapmışlar.
В чем разница?
Her ara yerden bir yere girebiliyorsunuz. O güzel olmuş bayağı. Evet. Güzel, bayağı güzel yapmışlar. Hep küçük küçük butikler falan. El yapımı küçük takılar. Özbek şapkaları. Ama ben Kırgız şapkasını daha çok beğendim. Daha güzel. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Türk, Türkiye'li.
Türk'üm ben amca, evet. Türk'üm.
Oo, ben de Türk'üm.
Sen Türk müsün amca? Gerçekten.
Özbek Türk.
Tabii aynısı, aynı şey değil mi?
Siz Osmanlı Türksüz. Siz Oğuz, biz Karluk.
Aynı şey.
Aynı şey. Nereden Türkiye'nin?
Aydın.
Aydın.
İzmir'e yakın.
Ha, İzmir'e yakın.
Hı.
İzmir'e şey.
200 kilometre.
Ha, ben İstanbul'da oldum, Trabzon'da oldum.
Birçok Özbek geliyor değil mi Türkiye'ye böyle? Gezmeye, çalışmaya falan.
Ha, çalışmaya da varıyor şey, geliyor şey, gezmeye de geliyor.
Sen ne yapıyorsun amca şimdi? El işçiliği yapıyorsun ha?
El işçiliği tamam.
Böyle tablo yapıyorsun ve bunları satıyorsun böyle.
Minyatür. Şey, Buhara mektebi var.
Tamam.
Hirat var. Hirat şimdi Afganistan'da.
Hı hı.
Buhara mektebi Buhara, Özbekistan'da. Tebriz var.
Hı hı.
İran'da.
Tebriz, evet.
İsfahan var. Her şeyini kendi mektebi var, uslubu.
Evet.
Sizde de İstanbul'da şey Otoman Osmanlı değil ha, İngilizce'de Otoman.
Osmanlılar. Evet. Ama amca ben Özbek kültürünü böyle İran kültürünü çok benzettim.
Ha, benziyor mu?
Çok benziyor.
Şey
Sanki böyle hani bir zamanın içerisinde böyle karışıklık olmuş.
tamam. Tabii tabii.
Değil mi?
Dili yakın. Yani Farsça'da Farsça.
Değil mi? Farsçayı böyle sanki kaymış gibi biraz değil mi?
Ha, ya, benziyoruz.
Aha, aynen evet.
Aynen.
Yüz olarak da.
Tamam. Bizde şey var. Karluk var. Oğuz var, yaşıyor. Yani Harazm, Hiva, Oğuz.
Oradakiler Türkçe falan biliyorlarmış değil mi? Hatta ben birkaç kişiyle konuştum.
Tamam.
Türkçeyi bayağı iyi konuşuyorlardı.
Ha, iyi konuştu. Onların dili şey yakın yani.
Evet, Hiva bölgesi.
Hiva. Hivalar Oğuz. Karluk değil.
Tamam.
Biz İran'a benziyor Karluk. Biz aynı yerli halk.
Bir de Taşkent'te çekik gözlü de çok vardı.
Eliz. Ular Kıpçak.
Kıpçak.
Üçüsü bir yerde olmuş zamanında.
Aha.
Bir zamanlar.
Çok böyle toplumlar karışmış değil mi Özbekistan'da? Değil mi? Hani çok melezleşme olmuş değil mi?
Ha, böyle.
Toplumlar böyle sanki merkez yeri gibi Özbekistan.
Tamam. Ha, Özbekistan en çok şey Özbekistan'da.
Değil mi?
Kazakistan'da aynı Kıpçaklar, Kırgızistan'da Kıpçaklar.
Kırgız'da hepsi çekik gözlüler.
Kıpçak, Kıpçak. Yani Kıpçak Türkleri.
Hmm.
Bunlar aynı Türk. Siz de biz de aynı şey.
Tabii aynı, sonuçta aynı, evet.
Zamanlar şey.
Ayrılmışlar biraz böyle.
Ha, savaşlar, Oğuzlar o yerini aldı, aldı, aldı.
Evet evet.
Sonra o taraflara gitti.
Hatta Emir Timur Osmanlılara karşı savaştı.
Anadolu.
Değil mi?
Ha, ular şey bir hata yaptı belki.
<laughs> Bilmiyorum artık hani.
Ha, yani o biri yaşlı, biri genç, delikanlı idi.
Hatta Emir Timur genç miydi o zaman?
Yok, yaşlıydı.
Yaşlıydı.
Bu sizin şey Bayazıt şeydi.
Bizim Bayezid gençti ha.
Genç delikanlıydı. Kimdir o şey ortaya düştü.
Ama Emir Timur kazandı o savaşı.
Orta. Kazandı ama bilirdiler, hepsi bilirdi. Belki kimdir karıştı bu arada. Üçüncü şahs yani.
Karıştırdı aralarını diyorsun ha.
Ha şey etti, yaptı.
Ha, birileri araya nifak soktu, ikisini birbirini düşürdü.
Belki ha ama ikisi de şey idi, istemediler ama şey.
Zorla savaştılar yani.
Ha tamam.
Ha, anladım bak, onu bilmiyordum bak. Ne yapacaksın işte, tarih değil mi amca?
Tarih neç yüzyıllar geri şey etti.
Tabii.
Geri yani Osmanlı geri geçti de.
Evet.
Olmasaydı belki bütün yeryüzü Osmanlı hepsi Türkler şey olurdu.
Bilmiyorum artık.
<laughs> Olurdu belki.
Bilmiyorum. Sence amca bir gün bütün bu Türk devletleri yeniden bir araya gelir mi?
İnşallah geliyor. Gelsin.
Özbekler ister mi bunu?
İstiyorlar belki. Ben de istiyorum. Yani istiyorum. İyi olsa iyi olsun. İyi olsun.
Keşke hepimiz böyle geçinsek bir arada, değil mi? Güzel olur değil mi?
Ha ya şey. Şimdi Kırgız, şimdi şey sen Kırgız, ben Özbek, sen Tacik, sen Türkmen diye olmazdı. Yani olmuyor.
Evet.
Şimdi böyle.
Evet.
Eski zamanda o yoktu yani.
Tabii hepimiz birdik.
Hepimiz bir yerdeyiz.
Evet.
Turan yere. Tamam.
Evet amca, öyle. Haklısın. Neyse amca, ben çok memnun oldum. İsim neydi amca?
Tamam. Azat.
Azat. Benim Barış.
Barış. Aa, barış.
Evet Barış.
Barış geliş.
Evet, barışmak.
Yani barışmak, gelişmek.
<laughs> Tamam.
Güzel, güzel.
Azat amca.
Azat.
Kolay gelsin. Kendine iyi bak.
Sen şey geçiyor musun? Şey çekiyor musun?
Çekiyorum amca. Bir mesajın var mı? İster misin? Türklere bir mesaj göndermek.
O kadar Türkçe bilmiyorum ki.
Biliyorsun amca ya. Benden daha iyi biliyorsun. <laughs>
Hepinize selamlar olsun. Yani Özbekistan'dan, Buhara'dan.
Evet. Eyvallah amca. Çok teşekkürler. Kendine iyi bak. Hadi iyi günler amca. Kolay gelsin.
Barış.
Barış, evet.
Barış. Azat. Kurtuluş yani. Kurtuluş.
Azat Kurtuluş mu oluyor?
Kurtuluş manası.
Ha, tamam.
Arapçadan azat,
Tamam.
Türkçe'de kurtuluş.
Kurtuluş. Onu bilmiyordum bak, bir şey öğretmiş oldun bana amca. Hadi eyvallah.
Sağ ol.
Evet. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.